İstoç'tan bir tane makine istemiştik. Yeni geldi, kargosunu açıyoruz. Bakalım malzememiz sağlam geldi mi, gelmedi mi? Maşallah abiler de öyle sarmış. Bir şey olmasın diye. Şöyle. Bismillah diyoruz. Bu arada Hakkari Yüksekova'da şöyle hop. Nasıl bir sağlam? Şimdilik iyi görünüyor. Çeker misin beni? Teşekkürler. Evet, şöyle. İnşallah her şey on numara gelmiş. Herhangi bir sorun yok gibi. Ama şöyle kaysın. Sorun olmayacak galiba. Bunu da ters çevirelim. Şöyle. Böyle. Bunu denemeden önce yağ koymamız lazım. Herhangi bir sıkıntısı yok umarım. Çalıştırmadık daha. Usta! Necla Hanım. Baksana da.
Okey. He? Teşekkür ederim.
Teşekkürler İstoç'a. Hakkari Yüksekova'dan size çok teşekkür ediyoruz. Malzememiz sağlam gelmiş. Herhangi bir sorun yok. Çalıştırmadık ama.